Aa, fare var. Dışarıda fare geziyor. Çok korkuyorum. O yüzden çadıra saklandım. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir şey demek istiyorum. Hepiniz merak ettiniz değil mi? Biz nasıl peynir labirentine geldik? Değil mi? Hemen kısacası anlatalım. Şimdi biz olay ufkusunda ilerliyorduk. Roketimizle. Sonra 5. portala tam gideceğiz. Birden roket arıza yaptı ve pat küt pat küt düşmeye başladı. Sonra birden peynir labirentine düştük. Ve çadır hemen fareden saklanma yerine geldik. Roketimiz de şu an bir ediliyor ve fare de geziyor. Bu fare değişik şeyler çıkarabilir. O yüzden çok korkuyoruz. Evet, durum böyle. Ve ben şurada bir tuş görüyorum. Peynirleri serbest bırak. Sakın o tuşa basma. Piramit, sakın o tuşa basma. Niyeymiş? Ben fareyle konuştum. O tuşa basınca canlı peynirler ortaya çıkıyormuş ve hepimiz fare oluyormuşuz. Heh, güzelmiş. <gasps> Peynirler serbest bırakılıyor. Olamaz. Ben küçük beyaz sabun. Squeeze, squeeze, squish. Squeeze, squeeze, squish. Squeeze, squeeze, squish. Peynir serbest bırakıldığından beri çadıra giremiyoruz. Ne yapacağız? Üf, çıkarın beni buradan. Ben çürük peynir değilim. Peynir. Çıkmasaydım daha iyi olurdu.
Şimdi biz ultra yüksek zıplaya topla sabun arayışına çıkacağız. Sabunu bulacağız ve fareyi yıkayacağız. Çünkü fare çok pis. Hayır, beni yıkamayacaksınız. Şurada bir sabun görüyorum. Sabun git. Git kötü sabun. <sighs> Ne yapıyorsun ya? Deli misin sen? Git. Ah. Dıt dıt dıt. Seni gidi fare seni. Burada çok pis biri görüyorum. Hı, hı, hı. Yeter artık. Hı, hı, hı. De gelmez. Neyse ki biz sabun bulduk. Fare. Yıkanmaktan kaçamazsın. Niyeymiş? Çünkü biz sabun bulduk. Gel buraya. Kaçabilirim. Hopala. Oradan düşersen. Bayıldı. Hemen yıkayalım şunu. Tamam, yıkandı. Fare, şimdi sen hamster oldun. Hamster mi? Olamaz. Şaka şaka. Sadece yıkadık seni. Ben pis bir hayvan olmak istiyorum. Ben pis bir hayvan istiyorum. Bölüm sonu şarkısı. Ben X roketim. Ben X roketim. Peynirin içinde yüzüyorum. Dü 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 dü. Küçük beyaz sabunlar.